Herkese merhaba. Bugün günlerden 25 Haziran 2022. Aydın Didim Efeler'de. Benim size 220 metre arsa üzerine kurulmuş. Bitişik nizam ama tam müstakil gibi. Harika. 3+1 ayrı mutfak, ebeveyn banyolu, müthiş derece bir terası. Göreceksiniz bakın. Tek tek göstereceğim. Geniş bir bahçesi, araç giriş yerimi, dışarıda barbekümüz. Perfüzyon çevrilmiş böyle geniş bir balkon. Evet, geniş bir balkon. Patlatma taştan yapılmış montalamamız. Dış cephe harika bir montalama. Giriş yerimiz, araç giriş yerimiz. Çok güzel bir villa. Evet, çok güzel bir villa. Emsallerine göre fiyatıyla, her şeyiyle, konumuyla, alışveriş merkezlerin yakın, bu bütün sosyal tesislerin, sosyal aktivitelerin yakın, denize yürüme mesafesinde. Evet, Aydın, Didim, Efeler'de bu yer. Güncel fiyatı 3 milyon. Pazarlıkta sünnettir. Bunu baştan söyleyeyim. Pazarlıkta sünnettir. Güncel fiyatı 3 milyon. Ben bu villamızı çok daha her şey yerli yerinde göstermek istiyorum. Bakın, tekrar ediyorum. Aydın, Didim, Efeler'de bu yer sizin için bir fırsattır. Çünkü 3+1 dubleks fiyatları bugün 2 milyon üzerine çıktı. Toprağımız var, araç park sorunumuz yok. Enerji alabileceğimiz müthiş derece terasımız, müthiş derece odalarımız, ayrı mutfağımız, bahçemiz, istediğimiz gibi yetiştirebileceğimiz sebzesinden, çiçeğinden, her şeyinden. Ben fazla da uzatmak da istemiyorum ama bu yeri size tanıtmak istiyorum. Bu yer sizin için ben bir fırsat olduğunu kesinlikle düşünüyorum. Siz de hak vereceksiniz. Evet, gerçekten söylüyorum. Burası sizin için bir fırsat. Beraber tanıyalım. Evet dostlarım. Araç giriş yerimiz gayet geniş. İki tane aracımız çok rahat alır. Villamızın ben şöyle bir dış cephesini gösteriyorum. Bakın. Burası barbekümüz. Barbekümüz inşallah burada kime nasip olursa olsun ağız tadından kebaplar yapmak kısmet olur. Montalaması bitmiş. Güvenlik kamera sistemleri hazır. Onları da göstereceğim. Burası mutfaktan çıkış yerimiz. Lavabomuz. Tabii ki olmazsa olmazlardan bahçemizde. Elimizi yıkayacağız. Yani kebap yapacağız. Bahçeden şey yapacağız. Limon, bahçedeki elimizin, yani çok anlatmama gerek yok. Anlıyorsunuz zaten. Benim tek tek anlatmama gerek yok. Bahçemizde limon çam ağacımız. Geniş bir, burası yaya giriş yerimiz. Burası yaya giriş yerimiz. Burası villamızın giriş yeri. Ben sırasıyla tek tek sizleri buradan göstereceğim.
Alüminyum ferforjiden çevrilmiş balkonumuzun etrafı tamamen. Bakın nereden nereye. Yine burada ayrı şu bahçenin değeri biçilmez. Tekrar ediyorum bakın. Bu bahçede istediğiniz gibi yeşillendirip ekip biçme, yani ufak tefek, bunu ne demek istediğimi anladınız değil mi? İstanbul'da, Avrupa'da insanlar bu yerleri hasret çektikleri bir yer. Burada da yine ayrı çeşmemiz var. Ben tekrar bahçeye inmek istemiyorum. Çünkü zamanımız. Burası salon. Evet, salondan çıkış yerimiz. İçeriden de göstereceğim. Montalaması. Bakın. Burası patlatma taştan. Binamızın sertifikası. Evet, binamızın sertifikası. Binamızın sertifikası. Tekrar tekrar gösteriyorum bakın buraya. Şu alanı tekrar göstermek istiyorum. Tam bir yaşam alanı. Ben kapımızdan içeri, şöyle çelik kapımızdan, aynalı çelik kapımızdan içeri giriyorum. Sol tarafımızda böyle bir vestiyerimiz. Ama harika bir şöyle bir girişimiz çok hoş. Zaten insanı farklı bir enerji veriyor. Holümüz gayet geniş. Dolaplarımız. Bunları tek tek böyle göstermek. Evet, ayakkabılıklarımız, elbise yerlerimiz. Kapımızın arkasında geniş, merdiven altı değil bakın. Merdiven altı değil. Çamaşır makine yerimiz, geniş lavabomuz, tuvaletimiz, klozetimiz, her şey. Renkleri de çok hoş. Böyle havalandırma yerimiz. Evet, buradan sağ tarafta ayrı mutfağımıza geçiyorum şimdi. Ayrı mutfağımızda gördüğünüz gibi spotlarımız, ledlerimiz, otomatik panjurlarımız. Şu açı çok çok güzel. Mutfak harika. Niçin harika? Renkler çok çok güzel. Neden? Didim'in suyu kireçli, siyahlı çok kullanmak yanlış aslında. Evet, bu renk çok güzel. Karşı duvarlar mesela zaten laket, bunlar da çok çok hoş. Kapaklarımız, yeterince dolabımız var. Yeterince. Bakın hepsi de frenli sistem. Buradan biraz önce bahsetmiştim. Evet, biraz önce bahsetmiştim. Çıkış yerimiz, otomatik panjurumuz da var burada. Barbekümüze çıkış yerimiz. Verandaya. Evet. Şu karşıdaki geniş bir salon. Ben şuradan şöyle bir... Burası çıkış yerimiz. Balkona çıkış yerimiz. Salondan.
Barbekümüz var, kömürcüde kömür var diyor orada. Yani İnşallah kime nasip olursa olsun güzel kebaplar yaşamak, nefes almak için böyle insanlar böyle yerler kısmet olur her şey. Televizyon ünite yerimiz. Spotlarımızı, ledlerimizi gösterdik zaten. Buradan da çok zaman kaybetmeden şöyle tekrar gösterip çıkmak istiyorum. Bir üst katımıza çıkalım. Evet dostlar, yani insanlar hayallerindeki, herkes hayal kuruyor ama kime bazısının kısmet olur, bazısının kısmet olmaz. Ama Allah, Cenab-ı Allah herkesi kısmet eder inşallah. Böyle bir alandan ben şuraya geçeyim. Ondan sonrasını burası ebeveyn banyolu yatak odamız. Gayet geniş. Kapıyı da kapatalım böyle bir. Şu açıyı da göstermek istiyorum. Yerler laminat. Işıklandırmam spotlarımız, ledlerimiz. Karşıda otomatik panjurlu bir penceremiz. Buradan yine balkona çıkan bir burada balkon var. Gayet geniş, rahat. Görüyorsunuz zaten, ben geniş rahat dememe gerek yok. Bakın araç giriş yerimiz, bahçemiz. Tekrar gösteriyorum buradan. Çok önemli. İnsan burada var ya, buradan yani yetiştirdiği bir tek maydanozu dahi seyretmesi insana huzur verir. Bunu yaşayan bilir. Ben çiftçi çocuğum, köylü çocuğum olduğum için bunları çok iyi anlarım. Ama ben herkesin de anlayacağını düşünüyorum. Buradan onu yetiştirdiğini seyretmek insana huzur verir. Evet, geniş yatak odamız. Ebeveyn banyosu odamızın içinde. Duşumuz. Her şeyimiz mevcut. Evet, şimdi geldi ortak kullanımlı banyomuza. Duşakabinli Hilton banyomuza. Ne kadar geniş. Burada da aynı çamaşır makine yerlerimiz hazır. Çift başlı duşumuz, havalandırmamız, her şeyini varıncaya kadar. Bakın bunlar da kalorifer petek yerlerimiz hazır. Ben tekrar söyledim bilmiyorum. Isı, zaten bunlar söylemeye de gerek yok artık. Isı yalıtımı, ses yalıtımı, bunlar olmazsa zaten ruhsat bile vermiyorlar. Ben renkleri çok sevdim. Açık renkler. Her şey mükemmel. Kalite olarak da. Yine yerlerimiz laminat.
Bir yatak odamız daha. Otomatik panjurumuz yine orada. Penceremiz orada. Buradan da barbekümüzü olduğu yere bakıyor böyle. Evet. Buradan şöyle bir göstereyim. Rahatlığı, genişliği. Şimdi geldi bir üst katı çıkmaya. Gayet rahat mermer merdivenlerimiz, sansürlü merdiven çıkışlarımız. Evet. Şunu da şöyle tekrar göstereyim. Buradan terasımıza çıkış yerimiz var. Ama ben buradan çıkmayayım. Burada bir odamız var. İster yatak odası yapın, ister mutfak yapın. O size kalmış, aile durumunuza kalmış bir şey. Niçin? Burada mutfak yapmak için giderlerimiz hazır. Priz yerlerimiz hazır. Her şey hazır. Evet. Buradan da yine penceremiz. Evet, yani tekrar tekrar bunları gösteriyorum ki bir soru işareti kalmasın. Buradan da evet, nereye? Terasa. İstenilirse burası da yine bir oda çıkarılabilir. Ama yeter tabii ki ailenin kalabalıklığı üye sayısına bağlı. Isı su pompa yerimiz. Oda çıkabilir diye buradan havalandırmasını da, yani onu da bırakmışlar. Üste çıkış yerimiz aynı zamanda. Çatıya çıkış yerimiz olmuş oluyor burası. Aynı zamanda. Bakın şu genişliği, şu ferah yani gayet görüyorsunuz. İster oda çıkarırsınız, ister, çünkü daha burada da var yerimiz. Daha bitmedi ki. Burada da yerimiz var. Burada da yerimiz var. Buradan zaten biraz önce söylemiştim. Buradan da aynı şekilde. Boydan boya. Kısaca özetlemek gerekirse sizi son defa bir şöyle bir şey tanıtmak istiyorum. Bunu seyretmenizi istiyorum tekrar. Ben